Arkadaşlar ben Piper'la aynı savaşçıya girdim ama maçı girilmiyor, çıkılmıyor da. Ya ne yapabilirim? Yani şey yapabilirim, tüm temiz yapıp yine girebilirim. Ha, bekleyeceğim ben ya. İnternet var. Ya nasıl oluyor bilmiyorum. Ben bir 20 dakika falan dururum ya. Bir bakacağım. Olmazsa çıkarız. Ya abicim internet var ya. Vallahi anlamıyorum. Yok. Böyle olmaz. Ben tüm temizi yapacağım. Temiz. Tamam oldu.